Seninle dönmek istemiyorum amca ya. Ben seninle dönmek istemiyorum. Ben Pitbull Ahtapot kardeşle falan iyiydim. Seninle gelmek istemiyorum ya. Of ya. Yine köye gidiyoruz.
Fazla konuşma ufaklık, fazla konuşma ve hızlı yürü. Gel buraya. Koş. Yavaş yürüyorsun, gel. Hızlan biraz. Köye çok yolumuz var. Uzakta kalma.
Ben gelmek istemiyorum. Bırak beni artık.
Gel böyle gel. Sen benim yeğenimsin. Öyle şeyleri aklından çıkart. Yalnız şu ağaçlar ne kadar güzel değil mi? Koca koca. Gel de şunlara bir işeyelim. Ondan sonra gideriz. Ömrümde bu kadar büyük ağaca yapmamıştım.
İğrençsin amca ya. İğrençsin. Doğa katili. Ağaca işiyor resmen ya. Of ya. Ben ne güzel burada Ahtapot kardeşle Pitbull'larla kalacaktım. Ama amcam, hain amcam geldi ve beni kaçırdı. Daha doğrusu o beyaz Pitbull Jack amcayı dövdü. Lanet olsun ya. Ben buna gitmek istemiyorum ya. Üstelik işiyor bu yani, işemese sıkıntı. Yalnız ne işedi lan? Bayağı biriktirmiş. Acaba biz video girişi yapana kadar da işer mi? He? Bakalım. Bence önce bir video girişi yapalım biz. Hayvanları bu ağaca işaretleme muhabbeti biraz garip. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte yavru pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi yavru pitbull'un hayatında maalesef ki korkunç Demon resmen ailemizin ağzını yüzünü ısırmıştı. Arkadaşlar bir önceki bölümde katılan Demon ailemizi madara etmişti. Şayet bir önceki bölümü izlemediyseniz hemen sağ üst köşeden izleyin. Çünkü bu bölüm acayip efsane bir şey olacak. Peki ne olacak? Başlığı kapağı gördünüz. Benden size sürpriz yumurta çık. Arkadaşlar yeni yumurtam çıktı. Pitbull falan. Arkadaşlar şayet izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bugün Terminator Doberman Demon'ın karşısına dikilecek ve efsane bir savaş bizi bekliyor olacak. Bakalım neler yaşanacak. Hadi izleyip görelim.
Pekala, hadi bakalım ufaklık yürü. Gidiyoruz, gel. Artık köye dönme vaktimiz geldi.
Dur lan, o kadar aceleci olma Demon.
Bizim...
Bir yere gidemezsin.
Ha?
Anam! Ahtapot kardeş geliyor. Ahtapot kardeş ve Pitbull'lar geliyor.
Sen neye sevindiğini sanıyorsun barbar? Neye sevindiğini sanıyorsun ha? Onların seni kurtarabileceğini mi düşünüyorsun? Geride kal. Pitbull'lar! Bu ne cesaret ha? Yine dayak yemeye mi geldiniz?
Onim! Bu sefer dayak yemeye değil. Senin ağzını yüzünü kırmaya geldik Demon. Senin izini takip ettik. Bıraktığınız kokuları izledik. Bütün ağaçlara işemişsin. Kolayca bulduk.
Ve Doberman yavrusu Barbar'ı sana bırakmamaya karar verdik. Oni. Ahtapot kardeş, Ahtapot kardeş, beni yalnız bırakmadın. Elbette ki bırakmadım Barbar kardeş. Merak etme, ailem seni kurtaracak, merak etme.
Bana bakın lan. İkinizi zaten ağır yaralamadım mı ben? Fena halde dövdüm. Hala akıllanmadınız. Bu sefer üçünüz mü dalacaksınız? Hatta üç buçuğunuz. Hepinizi birden mi döveceğim?
Oni, hepimizi değil. Yalnızca beni karşımda göreceksin. Bugün seninle buraya teke tek kapışmaya geldim. Sen versus ben. Bakalım kim güçlü.
Bir dakika bir dakika. Doğru mu anladım ben? Baban ve o Cane Corso birleşip beni dövemediler. Ama sen tek başına beni yenebileceğini mi düşünüyorsun? Sen ne sanıyorsun kendini Pitbull? Senin karşında normal bir köpek yok. Ben şeytan köpek değil.
Hey lan Demon'sın Oni. Senden korkmuyorum. Sen dayanıklıysan ben de dayanıklıyım. Benim çektiğim acıları babam bile çekmedi. Sen güçlüysen ben de güçlüyüm. Senin kadar ben de dövüştüm. Sen gözü karaysan ben daha karayım. Oni. Hırçın kardeş, yavruları al yuvaya dön. Burada beklemene gerek yok. Peki Terminator kardeş, dikkatli ol. Bu hayvanın gözü göz değil. Umarım düşündüğün şeyi yapabilirsin. Yürüyün çocuklar, gidiyoruz.
Hey hey hey! Benim yeğenimi götüremezsin. Götüremezsin.
Lan bana bak iri sucuk. Sen onlarla değil benimle ilgilenecek. Buraya bak. Bol şans baba, yok et bu demon'ı. O iş bende oğlum, merak etme. Oni. Hadi siz gidin.
Hey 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 hey! Nereye lan nereye? Hey! Pitbull. Sana söyleyeyim oğlum. Gittikleri yeri biliyorum. Seni yendikten sonra gideceğim ve o senin yavrunu da döveceğim. Onu da yanımda götüreceğim.
Lan sen ne diyorsun? Sen kimin yavrusunu götürdüğünü sanıyorsun ha? O beyaz pitbull Jack'in torunu. Onu sana vermem.
Barbar'ı da vermiyordun yaşlı Pitbull. Ama aldı.
Ulan senin! Sen sakin ol baba, sakin ol. Geç ve bir kenardan izle, sakin ol. Bu benle onun arasında olacak.
Demek beni tek yenebileceğini düşünüyorsun ha? Gel bakalım Pitbull. Arazi geniş, dövüş şartları müsait. İstediğin zaman saldır, bekliyorum.
Terminator, oğlum dikkatli ol. Kendine çok güveniyorsun biliyorum ama karşındaki normal bir hayvan değil oğlum. Dikkatli ol. Merak etme baba. O dayanıklıysa ben de dayanıklıyım. Oni.
Gel lan. Gel. Allah'ın sucuğu. Ben senin türünü hiç sevmezdim zaten. Gel bakalım. Oh yeah. Oo, bayağı dayanıklısın. Gel bakalım.
Sen beni yenemezsin Pitbull. Mümkün değil.
Oh yeah. Onu göreceğiz. Gel bakalım. Gel. Ne o beni devirebiliyor ne de ben onu. Güzel. Gel bakalım. Oh yeah.
Beni yenemezsin oğlum. Beni yenemezsin. Ben aşırı dayanıklıyımdır. Bana gücün yetmez. Anlıyor musun? Oo, sen de bayağı dayanıklısın. Beni yenemezsin ama ben de... Lan devrilsene. Ben de gayet iyi ısırıyorum. Sen de bayağı dayanıklıymışsın ha. Gel bakalım. Gel.
Allah'ım ne olur oğlum yensin ya. Ne olur oğlum yensin. Hadi Terminator. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Göster gücünü şuna. Sen arenalar fatihisin. Beyaz Pitbull Jack'in oğlusun. İkisi de birbirini deviremiyor ya. İkisi de birbirini deviremiyor. Terminator bu Doberman'ı yenmeyi nasıl düşünüyor? Teke tek atmayı nasıl kabul etti? Gel bakalım Doberman gel. Merak etme babacığım. Ne düşündüğünü biliyorum. Bu hayvanla teke tek atmanın delilik olduğunu düşünüyorsun. Lakin delilik değil babacığım. Delilik değil. Bu hayvanla akşama kadar dövüşeceğim. Ve bu hayvan eninde sonunda pes edecek. Madem dayanıklıymış, dayanıklılığının bir limiti olmalı babacığım. Ben bundan daha fazla dövüşlere katıldım. Bunun ısırıkları bana hiçbir şey. Oh yeah.
Aman Allah'ım. Terminatörün planı şimdi anlaşıldı. Terminator olabildiğince yoracak onu. Olabildiğince yorarak, istediği kıvama getirerek bitirici vuruşu yapacak. Terminator. Ne sen beni yenebiliyorsun ne de ben seni. Bu savaştan ne kazanmayı umuyorsun Pitbull ha? Ne umuyorsun? Yenemiyorsun işte beni. Yenemiyorsun.
Sen de beni yenemiyorsun ama Doberman. Sen de beni yenemiyorsun. Tony, saat ilerliyor. Akşam oluyor. Gel bakalım gel. Yenilecek miyim, yenecek miyim göreceğiz.
Yeter! Yeter! Daha nasıl devrilmiyorsun? Nasıl devrilmiyorsun? O kadar ısırıyorum.
Seni. O kadar ısırıyor. Aa!
Aha! Doberman acı hissetti. Hissetti tabii babacığım. Hissetti. Artık Demon'ın dayanacak gücü kalmadı. Değil mi Demon?
Aa! Nasıl?
Saldır, saldır bana. Oğlum. Beni hala deviremiyor babacığım. Terminator, oğlum sen nesin böyle? Hani ben canavarım babacığım. Ve müsaadenle artık bu hayvanı bitiriyorum. Boşuna artık numara yapma lan Demon. Darbe yemiyormuş gibi. Babacığım çekil, vallahi sana da saldırabilirim şu an, o kadar şeyim. Variyam, artık hasar alıyorsun. Ve artık o dayanıklılığın bitti Demon. Ağlama seslerin duyulmaya başladı. Gel bakalım buraya. Bu babam için. Bu hırçın için. Bu korkuttuğun oğlum korsan için. Bu da elbette ki Terminator'un karşısına dikildiğin için. Ve bu da Doberman'a yaptığın zalimlikler için. Terminator dur, öldüreceksin. Oğlum. Merak etme babacığım. Öldürmem. Çünkü öldürmeye niyetim yok. Oni. Var mı lan kalkacak mecalin? Güzel. İşini bitireyim babacığım. Sonra artistlik yapar. Var mı lan hala? Demek ki dayanıklılığı buraya kadarmış babacığım. Terminator? Demon'ı yendin mi? Aman Allah'ım. Oniyam. Yendim babacığım, yendim. Demon kendini güçlü sanıyordu. Lakin unuttuğu bir şey var. Dayanıklılıksa en dayanıklısı sokak köpeği dövüşlerine katılan Terminatördür. Yapmam gereken tek şey ona agresifçe saldırmak değil, onu yıpratmak ve yormaktı. Ben de kaçak dövüşerek ve yavaş yavaş gücümü az az kullanarak onu bu tuzağa çektim. Terminator, resmen hayvanı yok ettin. Demon'ı yendin lan. Demon'ı yendin. Evlat, bak, güneş doğuyor. Terminator, Demon'ı yendin. Demon'ı ben yenmedim babacığım. Demon'ı kibri yendi. Kendi egosuna yenik düştü ve eniklere işkence etti. Zalimler asla sonsuza kadar havlayamazlar babacığım. Unutma, zalimlere Sonsuza kadar havlayamazlar babacığım. Unutma, zalimlere de dur diyecek bir Terminatör çıkar. Vay, aslanım benim. Oğlumun karizmasını görüyor musunuz? Vay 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 vay. Oğlum şeytan köpek Demon'u yendi lan. Şeytan köpek Demon'u. Bunu rüyamda görsem inanmazdım. Terminatör çok güçlü. Eskisinden bile güçlü. Evet arkadaşlar, bir videodan sonra geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte yavru pitbull'un hayatında manyak bir videoyu da geride bıraktık. Ve nihayet sizin o beklediğiniz intikam videosu geldi. Gördüğünüz gibi Terminatör Demon'la teke tek kapıştı. Hiçbir hile hurda yoktu. Tamamen baş başalardı. Ormanın içerisinde kıyasıya kapıştılar ve Terminatör çok zeki bir taktik uygulayarak Demon'ı alt etmeyi başardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim arkadaşlar ve intikam videosu acayip hoşuma gitti. Şayet siz de benim gibi düşünüyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı aşağı bırakmayı unutmayın. Siz Terminatör'ün yeneceğine inanıyor muydunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.